Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video herhangi bir dava videosu değil. Çünkü bu videoda sizlere yeni çıkan kitabımdan, yani Karanlık Dosyalardan bahsedeceğim. Bu benim uydurduğum, yazdığım bir hikaye değil, derleme bir kitap. Size şimdi bu videoda hem kitabı göstereceğim, hem biraz içeriğinden vesaire bahsedeceğim. Hem de nasıl e, oldu bu, nasıl kitap çıkarma konusuna geldik, nasıl planlandı, nasıl e, bir araya getirdik, nasıl ortaya çıkardık, bunlardan bahsedeceğim. Ki eğer siz de bu konuda yargılarınız varsa lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Ondan sonra yorumunuzu yapabilirsiniz. Her neyse, e, şöyle arkamda da gördüğünüz üzere kitabımız bu şekilde. İsminin Karanlık Dosyalar olmasını tabii ki de kanaldan dolayı istedim. Çünkü e, karanlık dosyalar olarak bahsettiğimiz vakaların derlendiği bir kitap. E, çözülmüş vakalar olarak geçiyor. Yani sadece bu kitabın içerisinde kanalımdaki çözülmüş davalardan seçmeler var. Ve bunların on on beş tanesini bir kitap içerisinde birleştirdik. Davaların tek tek kısa kısa anlatıldığı ve şu şekilde her davadan önce de mesela bu Emma Walker davasının davayla alakalı çizimlerin olduğu bir kitap içerisinde. Ayrıca kitabı aldığınızda içinden böyle bir e, kitap ayracı da çıkıyor. Onun da e, bedavadan ayracınız da olmuş oluyor. Yani içindeki vakalardan bazıları mesela kanalımdaki en popüler vakalardan e, Skylar Neese, Emma Walker, Watts ailesi vesaire. E, daha çok kanalda en çok ilgi gören vakaları dahil etmek istedim buna. İleride belki diğer davaları da başka kitaplarda görme ihtimalimiz olur, kim bilir. Ayrıca kitap kapağında kanal konseptine çok uyduğunu düşünüyorum. Olay yeri bandı olması, kanıt kartlarının olması, burada bir tane de silahımız var küçük. Ve e, gerçekten tam istediğim gibi oldu açıkçası. Tam hayalimdeki gibi oldu. Bu kitabı Yedi Veren Yayınlarıyla çıkarttık ve nasıl çıkarttığımızı size anlatayım kısaca. Aslında benim aklımdan hep bu tarz bir şey geçmişti ama hiçbir zaman tabii ki e, bunu gerçekleştirmek için bir adım atmadım. Çünkü e, çok fazla kişi okumaz diye düşündüm ben <laughs> kitabı açıkçası. Ama e, Işıl'ı biliyorsunuz, Işıl Işık, kendisinin Paranormal Hikayeler kitabı var. Aynı zamanda Tünelden Önceki Beyaz Ev kitabı da var. İkisi de mükemmel kitaplar. Mutlaka öneririm eğer okumadıysanız. E, onlar da Yedi Veren Yayınları'yla çıkartmışlardı kitaplarını ve bir gün yayın yönetmenimiz Işıl'a önermek istediği birisi olup olmadığını sormuş ve Işıl da beni söylemiş. E, bu şekilde Sezgi'yle de bir kitap çıkartabilirsiniz demiş ve beni önermesiyle birlikte onlar da bana ulaştılar ve çok hızlı bir süre içerisinde kitabı çıkartmak için elimizden geleni yaptık ve e, size de layık olabilmesi için gerçekten elimizden geleni yaptık. Beni yakından takip edenleriniz bilir. Ben İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunuyum Hacettepe Üniversitesi'nden ve daima edebiyata, kitaplara vesaire hep ilgim olmuştur. E, direkt olarak bir roman yazarak bu kitap çıkarma düşüncesi yoktu aslında, aslında aklımda. O yüzden zaten bir derleme kitapla başlamak istedik. Küçükken de hep günlüklerime kitaplar yazardım kendimce. Hepsini yarım bırakmıştım ama e, hep bir ilgim oldu açıkçası bu alana. Ve gerçekten bana ulaşmış olmaları, bana bu fırsatı sunmuş olmaları o kadar mutlu hissettiriyor ki gerçekten Yediveren Yayınlarına, Samet Bey'e, yönetme, yayın yönetmenimize çok çok teşekkür ederim buradan da. Özellikle de Işıl'a çok teşekkür ederim beni önerdiği için, bana bu şansı tanımalarını sağladığı için. Ee, bana her zaman destek oldular. Her adımda benim nasıl istediğimi, benim kanal için, abonelerim için nasıl daha iyi olacağını sorarak ilerlediler benimle. Ve hepimiz birlikte çabayla elimizden geleni yaparaktan bu kitabı sizlerle buluşturduk. İnsanların bazıları duyurduğumda suç dosyaları araştırmacısı yazısını çok e, <laughs> eleştirmişler. Çünkü benim herhangi bir eğitimim olmadığını ve bu konuda böyle bir şey e, beyan edilemeyeceğini söylemişler. Fakat bu konularda insanları çok yargılamamak gerektiğini düşünüyorum tanımadan. Çünkü siz benim hayatımdan <laughs> hiçbir kısım görmüyorsunuz sosyal medyada. Sadece Instagram üzerinde yüzde birlik bir kısmını görüyorsunuz büyük ihtimalle ve burada da davaları size anlatırken görüyorsunuz. Ama e, bu konularda illa okul okumuş olmak gerekmiyor. Araştırmak da insana bir şeyler öğretiyor ve bunun yanında zaten internette de birçok bunun online eğitimi de var. E, bu yüzden lütfen <laughs> yargılamadan e, bu tarz yorumları yapalım diyorum. Ki zaten ben bu davalarla on yılı aşkın bir süredir ilgileniyorum. Küçüklüğümden beri araştırdığım şeyler. Bundan dolayı da e, en azından derleme bir kitap çıkaracak kadar deneyim kazandığımı düşünüyorum. Bilgimin olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğince size layık olmaya çalıştım bu kitapta da. Elimden geldiğince e, sizin isteyeceğiniz şekilde bir kitap hazırlamak istedim. Ve gerçekten çok çok memnunum çıkan sonuçtan da. Kitabı şu anda internet sitelerinden satın alabilirsiniz. Kitap Yurdu, Kitap Seç, D N R, B K M Kitap, Trendyol, Trendyol'daki Butik Kitap, hatta Butik Kitap'ın kendi internet sitesinden vesaire. Yani e, şu an internette arasanız birçok kaynakta kitaba ulaşabilirsiniz ve çoğu da indirimli. İmzalı kitaplar da şu anda hatta satışta. Onların da stokları tükenmeden yetişebilirseniz alın derim. Bu kitap her ne kadar vakaları kanalımda izleseniz bile sizin belki de içinizden <laughs> daha düzgün anlatılmış bir şekilde okumak isteyenleriniz varsa diye ortaya çıkarıldı aslında. Yani evet, kanalımda da anlatıyorum, bu davalar kanalımda da var ama, ama düzgün bir Türkçe ile doğru düzgün herhangi bir şekilde araya yorum vesaire katmadan anlatılmış versiyonunu okumak isteyenler için bence çok iyi bir seçenek. E, davaların aslında kendi elinizde de bir dosya hali bulunmuş oluyor bu kitapla birlikte. Bu yüzden ilgililerinin, ilgilenenlerin çok seveceğini düşünüyorum.
Kitap evlerine de kitap gelecek. Merak etmeyin, bu hafta içerisinde geliyor olacak bu video yayınlandığında. Ve e, gidip sorabilirsiniz eğer gelmediyse <laughs> getirsinler oraya da. Fiyatının da gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Zaten özellikle internet sitelerinde sürekli indirimde oluyor. E, ucuz bir fiyatı da satın alabiliyorsunuz bu yüzden. Bana destek olan, bu süreçte yanımda olan, bunu duyurduğumda bana destek çıkan herkese çok çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese minnettarım. Öncelikle tabii ki Yediveren Yayınlarına ve benim e, bu şansı elde etmemi sağlayan Işıl Işık'a. E, gerçekten benim için anlatılamaz bir duygu. Bu kadar yıllardır bu kanalda verdiğim emeğin, saatlerce yaptığım, günlerce yaptığım araştırmaların bana böyle bir meyve vermiş olması inanın anlatılmaz bir duygu. En çok da size teşekkür ederim. En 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 çok. Çünkü siz olmasanız hiçbiri olmazdı bunların. Siz varsınız diye oldu ve her birinize gerçekten tek tek teşekkür ederim. Benim için varlığınız gerçekten mucize. Varlığınız benim için bu dünyadaki en güzel şeylerden birisi. En büyük destekçim de daima sizlersiniz. Bana bu konuda da destek olduğunuz için ve olacağınız için de olacağınızı umuyorum. Çok çok teşekkür ederim. Umarım kitabı siz de beğenirsiniz. Evet, daha fazla konuşmadan ben gidiyorum. Ee, satın almak isterseniz linkleri de aşağıya bırakıyor olacağım. Açıklamalar kutucuğuna ve yorumlara da bırakırım. Bu şekilde kısa bir yoldan ulaşıp satın alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Keyifli okumalar diliyorum şimdiden. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki dava videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.